Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün cennet papağanı veya herhangi bir kuş almadan önce neler yapmanızı, nasıl şekilde almanızı, bununla ilgili öneriler vereceğim. Şimdi ilk olarak papağanımızı veya alacağımız herhangi bir kuş için, bu her şey için geçerli, üreticiden almalıyız. Bunun sorusu çok geldiği için böyle bir video çekiyorum. Üreticiden almalıyız. Üreticiden almanın bize faydası ne? Papağanımız yavru olarak geliyor. Anne babası papağanını yumurtluyor, doğuyor ve yeme düştükten sonra üreticiler bunları satışa sunuyor. Üreticiden alırsanız, yani direkt kuş yeni uçmaya başladığı zaman, yeni yem yemeye başladığı zaman ilk sahibi siz oluyorsunuz. Resmen size annesi babası biliyor. O yüzden üreticiden almanız çok önemli bu canlıları. Sen sıkıldın mı? Şunu versem oynar mısın? Papağanım da kamerayı görünce biraz, nasıl desem, tedirgin oluyor da değil de sıkılıyor, sevmiyor. Neyse, üreticiden almamız önemli. Şimdi üreticiyi nasıl bulabiliriz? Üreticiyi bulmanın yolu da, şimdi atıyorum Sivas'ta yaşıyorsunuz. Hemen Facebook'a girip arama kısmına Cennet Papağanı Sivas yazıyoruz. Gruplara bakıyoruz özellikle. Sayfalarda bulabileceğinizi çok sanmıyorum. Açılan gruplara bakıyoruz. Mesela Cennet Papağanı Sivas diye bir grup varsa giriyoruz. Oradan üretici buluyoruz. Diyelim ki sizin şehrinizde üretici yok. Facebook'ta da bulamadınız. Bunun için de Ankara, İstanbul gibi büyük şehirlerden yollayan üreticiler oluyor. Bunun için de çok basit şekilde Cennet Papağanı Ankara veya Cennet Papağanı İstanbul yazarak üretici bulabilirsiniz. Fiyatı Pet Shop'a göre biraz daha pahalı olabilir. Hatta bazen daha ucuz olabiliyor. Şimdi bunun Pet Shop'tan avantajı bir kere yavru olarak gelmesi, alışması kesinlikle daha kolay olması. Yani resmen yapacağınız fazla bir şey yok alıştırmak için. Zaten direkt alışıyor. Sadece eğitim verebilirsiniz. Diğer bir avantajı ise hastalıktan uzak oluyor hayvan. Yani bir hastalığı olmuyor. Pet Shop'ta bildiğiniz gibi çok hayvan var, çok papağan var, çok başka canlılar var. Birbirlerine hastalık bulaştırabilirler. Herhangi bir şey olabilir. Diğer avantajı da bu. Bir diğer avantajı ise kuş strese girmiyor. Şimdi Pet Shop'tan aldığımız papağan orada stres, yani sürekli insanlar girip çıkıyor. Kendi etrafında sürekli uçuşan canlılar, ötüşen kuşlar var. Bir anda o ortamdan çıkıp ev ortamına bir girdiği zaman kuş ne oluyor diyor. Yani neredeyim ben diyor. Bunun da yaşanmaması için üreticiden almak her zaman daha mantıklı. Gel gelelim hiç bulamadık üretici. Başka şehirden de almak istemiyoruz. Gönderimle uğraşmak istemiyoruz. Pet Shop'tan almak zorundayız. Pet Shop'tan almak zorundaysak da Pet Shop'tan almanın taktiği de şu. Şimdi Pet Shop'a girdik. Cennet papağanı veya herhangi bir kuş alacağız. İlk önce canlı mı? Gözleri parlak mı? Açık mı? Gözleri tam olarak açık mı? Ayakları sağlam basıyor mu? Herhangi bir sakatlığı var mı? Tüyleri parlak mı? Veya yolum var mı tüylerinde? Yolum derken hani açılma, kendi tüylerinin yolma durumu var mı? Bir köşede böyle kapanık, tüylerini kabartmış, hasta gibi bekliyor mu? Bunlara dikkat ederek almanız gerekiyor. Yani gözleri canlı olacak, hareketli olacak, ayakları sağlam, hastalık durum göstermeyecek, tüyleri yolunmamış olacak.
Bu şekilde alırsanız daha sağlıklı olur. Ayrıyet olarak yavru almaya özen gösterin. Bunu pet shop'a sorun. Zaten büyük olasılıkla siz bilemezsiniz. Pet shopçu bilir. Hani fotoğraf gönderiyorsunuz bana Instagram'dan. Ben de yorumluyorum. Kaç aylık olduğunu tahmin ediyorum. Pet shop'a sorun. Yani güvenmekten <laughs> başka çaremiz de yok pet shopçuya. Yavru almaya özen gösterin. Verebileceğim tek tüyo, hani sizin anlayabileceğiniz şekilde yavruların şu gagasının üstündeki bant var ya. Beyaz şu an gördüğünüz. Şu beyaz bant var ya gagasının üstünde. Bu bembeyaz olacak. Yani açık beyaz olacak. Buna özen gösterin. Yani bunu diyebileceğim tek şey bu olur. Yani çok beyaz olsun. Mümkün olduğunca en beyaz papağanı seçin. Diğer kriterleri bularak. Söyleyeceklerim bu kadar aslında bu videoda. Bunun için aslında ben bir video çekmiştim. Da çok detaylı anlatamadım. Çok soru geliyor. Hani üreticiyi nereden bulabiliriz? Üreticinin faydası bize ne? Dediğim gibi üreticiden almak her zaman daha iyi eğitim açısından. Çünkü şey de çok geliyor yani ısırma, alıştırma problemleri de çok geliyor. Bunlar pet shop'tan alınıyor genelde. Üreticiden alıp da yaşayabilirsiniz bu durumu. O kuşun karakteriyle alakalı ama çok az bir ihtimal bu. Yani yavru olduğu için eğer böyle bir durum varsa zaten şey de alışır. <laughs> Dur gitme, sıkıldı. Dur gel gitme. Gel bak oyuncu. Şununla oynar mısın? Ne oynar? Neyle oynarsın ki sen? Al şu şarj aletiyle oynarsın belki. Gel. Şununla oynamak ister misin? <laughs> Yok, sevmedi. Yani dediğim gibi bu şekilde alabilirsiniz. Ya bunlar cidden önemli konular. Böyle bu şekilde adım attığınız zaman almadan önce alıştırma konusunda bir daha hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Zaten nasıl alıştıysa öyle gider. Benim papağanım 10 yaşında hala bazen ısırıyor. Yani bu yapacak bir şey yok. Bu hayvan ısırmayı seviyor. Dur oğlum. Dur oğlum. Dur oğlum. Bu hayvan ısırmayı seviyor yani. Oraya da pislemişsin. Ne ara pisledin hemen? Birazdan bitecek. Bekliyoruz. Tamam. Dediğim gibi sorusu olan Instagram'dan sorabilir. Mümkün olduğunca herkese cevap vermeye çalışıyorum. Yorumlardan da herkese cevap vermeye çalışıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Daha fazla video atmaya çalışıyorum ama hafta içleri yoğun oluyorum biraz. O yüzden hafta sonları atabiliyorum genelde. İlginiz için de teşekkür ederim. Kanal çok hızlı büyüyor cidden. Yani tahminim dışında büyüyor. Bunun için de çok teşekkür ederim. İlginize layık olmaya çalışıyoruz. Umarım daha güzel yerlerde oluruz hep beraber. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Birçok yararlı video var. Lütfen videolar kısmına girip konu başlıklarına göre kendi işinize yarayacak konu başlıklarına bakıp o şekilde videoları izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir şey demek ister misin? Diyecek misin bir şey? Tamam, peki. <laughs> Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.